7'sinde sahip olduğumuz gen 70'imize gelene kadar değişiyor ama bu değişim iyi yönde değil genelde. Bir bakıma genler de yaşlanıyor. Yapılan araştırmalara göre artık hiç kimse doğduğu genle veda etmiyor hayata. Bunun en büyük nedeni ise mevsiminde tüketilmeyen sebze ve meyveler.
Hormonlu her şeyi.
Hiçbirimiz doğduğumuz genle ölmüyoruz.
Hem genlerimiz değişiyor hem kalıtımsal hastalıklarımız artıyor. Bunların hepsini yiyip içtiklerimiz yapıyor.
Çocuk istedi, mecburen aldık.
Yoksa almaz mıydınız çilek? Domates, salatalık, çilek hepsi yaz mahsulü ancak kışın tercih edenlerin sayısı da oldukça fazla. Zamanında tüketilmeyen sebze ve meyvelerin zararı saymakla bitmiyor.
Kanımızda kendi genetik yapımızdan çok daha fazla bitkisel genetik yapılar dolaşıyor.
Biz sıkıntı olarak görmüyoruz.
Çilek meyve çok severim, tüketirim o yüzden.
İşte böyle çileği kış, brokoliyi yaz aylarında tüketince genetiğimiz değişiyor.
Biyoteknolojik yaklaşımlar protein yapıyı ve genetik yapıyı değiştiriyor. Biz besinleri aldığımızda, yediğimizde kolay şekilde genlerimize geçiyor.
Bir tek benimkini değiştirmiyordur. O yüzden ben hayatımı yaşamaya bakarım.
Bu yaşa kadar değiştirmedi mi?
Genlerimiz değişirken hastalıklara yatkınlığımız da artıyor. Peki mevsiminde tüketilmeyen besinleri yediğimizde ne mi oluyor?
Bizim bir anda alerjimiz ortaya çıkıyor. Bir anda gaz problemlerimiz, yemekten sonra şişkinliklerimiz ortaya çıkıyor. Eklem veya işte kas hastalıkları, kanser gibi bulgulara da yol açıyor.
Kanser de olursun, her hastalığı tetikliyor.
Yıllar geçtikçe eşlerin birbirine benzemesi su götürmez bir gerçek. Ancak bunda sadece birlikte geçirilen uzun yıllar değil, yiyip içtiklerimiz de etkili.
Aynı besinlerle beslenen kişiler yabancı genetik yapıları aynı anda alarak aynı genetik değişime tabi tutuyorlar. Bir bakmışsınız benzer hastalıkları yaşayan bir aile görüyoruz.
Üzüm üzüme baka baka kararır diyorlar yani onun için.
Bir başka riskse mevsiminde tüketilmeyen patates. Araştırma sonuçları çok çarpıcı.
Biyoteknolojik patatesler yedirilen farelerin çok daha kolay kilo aldığı, çok daha hızlı öldüğü tespit edilmiş. Anormal şekli olan patateslerden mutlaka kaçınmamız gerekiyor.
Ne fark etmez, biz Adanalıyız.